Hey yavrum hey! Şu arabanın sesine bak oğlum ya, sesine bak! Kitap gibi ha, kitap! Hey yavrum! İşte buna araba derim. Oğlum şunun karizmasına bakın ya, şunun karizmasına bakın. Büşra görünce hasta olacak var ya. Hey yavrum hey. Aa lan benim kamera hala orada duruyor. İyi, polis falan almamış. Hadi oğlum ya hadi. Büşra'ya göstermek için sabırsızlanıyorum. Oğlum şu arabanın karizmasına bakın. Usta yemin ediyorum efsane bir şey yaratmış, efsane. Bak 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 nasıl bakıyorlar bak. Ya kıskandınız değil mi? Fakir köpekler. Sizde yok tabii falan. Şöyle girelim. Ana. Ne oluyor lan orada? Büşra! Ne oluyor orada? Büşra! Büşra ne oluyor? Hayırdır? Ne oluyor burada? Ay Ateş! Ateş sonunda geldin ya. Ay sen neler yaptın Ateş? Neler yaptın? Hii, söylenenler doğruymuş. Çaldı diyorum kardeşim, çaldı. İşte kendisi de burada. Bu hırsız. Aa bakın arabam. Arabam. B M W M üç. Benim arabam. Sakin olun hanımefendi. Sakin olun. Biz yanlış bir işlem yapmayız. Merhabalar beyefendi. Siz sanırım Ateş Bey'siniz. Tam da sizi bulmaya çalışacaktık biz de. Beyefendi, buradaki beyefendi arabasının dün gece çalındığını ve sizin çaldığınızı söylüyor. Aracı B M W M üçmüş. Sizin de altınızda bir M üç görüyorum. Beyefendi bu araç sizin mi? Yok ya, nereye onun olacak? O fakir. Onda bu arabayı alacak para mı var? Bu araba benim. Benim babam buranın yöneticisi. Benim babam zengin. O hırsız. Lan bana bak. Ağzını topla gebeş kaplumbağa. Buradan ayakkabıyı koyduğum gibi kafana var ya. <clears throat> Sen polislere dua et. Memur bey, araç benim. Ateş ne demek benim? Senin böyle bir araban yoktu ki. Yeni aldım Büşra'cığım, yeni aldım. Canım M üç almak istedi, aldım. Yani bu aracın size ait olduğunu iddia ediyorsunuz, doğru mudur beyefendi? Ön tarafta bir plaka göremedim. Arkada varsa plakadan kontrolünü sağlayalım. Ee, arkada da plaka yok beyefendi. Memur bey, olmaz tabi. Aracı daha yeni aldım. Yurt dışından yeni geldiği için ithal, benim iki hafta boyunca plakasız gezme iznim var. Plakayı yaptıracağım. Acelem yok. Bu yasal bir izin yani. İthalat bilgileri, ihracat bilgileri, evet, fotoğrafta uyumlu. Evet, bu sizsiniz. E, herhalde. Ben değil de Müslüm Gürses olacak hali yok. Bu olayı nasıl yaptı? Neyle yaptı bilmiyorum ama bu araba benim diyorum. Duydunuz mu? Benim. Bu herif benim arabamı çaldı. Oğlum sen bittin. Memur bey bunu götürün. Benim babam nüfuzlu adamdır, tamam mı? Sizi harcar. Benim babam emniyet amirinin arkadaşı. E, emniyet amirinin a- arkadaşı mı?
Lan biz nereye düştük? E, emniyet amiri. Amir varsa iş karışır aga. Ben yapmam bu işi. Aynen öyle memur bey. Aynen öyle. Benim babam emniyet amirinin arkadaşı. Bu çocuğu tutuklayın yoksa sizin başınız belaya girer. Aa, o zaman biz tutuklayalım. Hey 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 hey. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Şşş, tezgaha getiriyorlar lan beni. Babasının nüfuzunu kullanıyor. Memur bey, böyle bir şey yapamazsınız. Yapamazsınız, duydunuz mu? Siz beni böyle tişört, don atlet gördünüz. Sanırım zayıf biri sandınız. Ben kendimi yedirmem lan. Yedirmem. Benim babam çok güçlü. Seni yer. Senin baban anca benimkini <clears throat> yani benim torpilimi yer. Bir dakika memur bey, bir dakika. Bu işi ben çözeceğim. A- Ateş, ne oluyor burada? Ne yapıyorsun sen? Neyi çözüyorsun? Burada araba çalmışsın. Ateş, sen böyle bir adam değildin. Ben kiminle sevgili oldum? Ateş, ne yapıyorsun? Bir saniye Büşra'cığım, bir saniye. Ben şu mevzuyu çözeyim, sana her şeyi anlatacağım. Alo Faruk abi. Faruk abicim nasılsın ya? Faruk abi, burada bir durum var. Faruk abi mi? Faruk abisinin benim babama gücünün yeteceğini sanıyor. Senin Faruk abin kimmiş? Benim babam yer yer. Tamamdır abi. Ben şimdi memur beye uzatıyorum telefonu. Memur bey, e, burada telefonda görüşmenizi istediğim birisi var. Buyurun lütfen. Alın telefonu. Kimmiş beyefendi? Görüşelim bakalım ne istiyormuş. Alo.
Ya bana bak lan. Şşş, duyuyor musun beni? Ben C I A Başkanı Faruk Düz Duvara Tırmanan. Mevzu ne? Ateş ne yapmış hiç bilmiyorum ama eğer o çocuğu içeri alırsanız ben de alayınızı içeri alırım namussuzlar. Hem de var ya öyle soruşturmalar açarım ki yemin ediyorum ayvayı yersiniz. Salın lan çocuğu.
C I A başkanı mı? Efendim, C I A mi dediniz siz?
Ya sağır mısın lan? C I A diyorum tabi. Oğlum ateşle ilgili elinizde ne varsa yakın yıkın yok edin. Beni oraya getirtmeyin. Alayınızı görevden alırım. Kapat da kapat, çok yazıyor. Niye?
Merak etme Büşra'cığım. Faruk abim bu meseleyi şimdi kapatır. Hiçbir şey olmaz, korkma. A- Ateş, benim asıl korkum tanıştığım ve sevgili olmayı düşündüğüm adamın böyle korkunç şeyler yapması. Ateş, sen araba çalmışsın. Aman Allah'ım Ateş, bunların bir yalan olduğunu söylemen lazım. Yalan. Nasıl yaparsın? Büşra'cığım, keyfimden çalmadım herhalde. Bu herif resmen bize işkence etti. Ben de ona ayarı verdim. Anladın mı? O yüzden panik olacak bir şey yok. Ay, bayağı da panik olacak bir şey var. Hatta iki şey var. Birincisi senin resmen hırsız olman. İkincisi de videonun girişinin hala gelmemiş olması. Videonun girişi nerede Ateş? E, videonun girişi mi? Ana, videonun yarısına geldik. Giriş gelmedi mi la? Oğlum ne yaptık lan? Rekora mı koşacağız? Ne yapacağız? En iyisi videonun girişi gelsin. Faruk abim şu an telefonda fırçayı kayıyor. Ben birazdan özgürüm. Benlik bir sıkıntı yok. Yeni M üçle yanlamaya gideceğiz birazdan. Nasıl ama?
Kapat la kapat. Getirtme beni oraya. Ya senin ecdadı kapat lan.
Faruk abim biraz terbiyesiz. Evet, yapıyor öyle şeyler.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Ateş'in hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Ateş'in hayatında manyak bir B M W M üç çalmıştık. Hem de Berk'in alt komşusuna ait bir M üçtü arkadaşlar. Modifiye ettirmiştik ve kendi arabamızı yapmıştık. Gördüğünüz gibi Berk'in alt komşusu polise gitmiş, bizi şikayet etmiş, neredeyse bizi içeri alacaklardı. Neyse ki Ateş bağlantılarını kullanarak mevzuyu çözdü. Gördüğünüz gibi C I A Başkanı Faruk devreye girdi ve polislere engel oldu. Lakin karşısındaki de onlardan geri kalır değil. Maalesef ki karşıdaki aile de çok güçlüydü. Şayet bir önceki bölümü izlediyseniz ustanın zaten bununla ilgili bir şeyler söylediğini hatırlarsınız. İzlemediniz mi? Oo oğlum ben niye konuşturuyorum? Sağ üst köşeye bakın. Oradan öğrenin. Aslında harbiden lan. Ben girişlerden iyi özet geçiyorum ki. Bundan sonra şöyle gireceğim. Merhaba arkadaşlar, Ateş'in hayatına hoş geldiniz. Ee, ben Ahmet, işte hadi başlayalım falan. Arkadaşlar şaka bir yana, bir önceki bölümü sağ üst köşeden bulabilirsiniz. Bugün bölüm iyice karışacak ve videonun kapağında başlığında gördüğünüz gibi Ateş sonunda M üçü Ateş'e verecek. Evet, biraz komik bir cümle oldu. Bakalım o iş nasıl olacak, neden olacak? Hadi izleyip görelim. Hey hey hey, nereye gidiyorsunuz memur beyler? Nereye? Bu olayı çözmeniz lazım. Bu, bu araba benim diyorum ya. Bu araba benim. Bu çocuk resmen çaldı. Memur bey. Ne demek görev ve yetki sınırımızı aşamayız? Memur bey. Ulan. Ulan. Demek senin de arkanda birileri var ha? Demek senin de. Ulan ben sana arabamı yedirir miyim? Bende o göz var mı? Vallahi gözü bilmem de yamuk fönlü kardeş. Sende aynı zamanda o göt de yok. Gördüğün gibi benim elimden değil araba, oyuncak kumandalı araba bile alamazsın, anladın mı? Hadi şimdi uza. Ulan bekle lan sen, bekle. Sen var ya bu anahtarı bana kendi ellerinde getireceksin ve benden özür dileyeceksin. Bekle. Madem resmi kanallardan işi çözemiyoruz, gayri resmiden çözeriz. Yürü koçum yürü. Ense tıraşını görelim. Ay senin o enseni kesen berberin ben an... <clears throat> Gördüğün gibi Büşra'cığım böyle kuyruğunu kıstırdı ve yallah gitti. Ateş, inanamıyorum sana. Sen az önce yaşananları savunuyor musun? Resmen adamın arabasını çalıp modifiye ettirip onu kaçak yollarla üstüne kaydettirmişsin. Üstelik bir de adam arabasını vermeyip bayağı bildiğin yukarıdan adamlar sokmuşsun. Ateş, ben seni böyle tanımamıştım. Sen böyle biri değildin. Kusura bakma. Ben böyle birisiyle birlikte olmam. B- Büşra! Büşra ne demek birlikte olmam? Büşra! Büşra saçmalama. Büşra bak, ben bu arabayı çalmak için çalmadım. Yalan söyleme Ateş. Yalan söyleme. Resmen bir hırsızla birlikteymişim. Ben böyle bir ilişki istemiyorum Ateş. Böyle bir ilişki istemiyorum. Ben gidiyorum. B- Büşra! Büşra nereye gidiyorsun? Büşra! Bir beni dinleseydin bari.
Oğlum kız beni dinlemeden gitti. Lan ben bu herifin arabasını kendi üstüme bilerek aldım. Onu gıcık etmek için. Allah Allah. Lan resmen abisine işkence yaptı bu herif. Bu herifi mi savunuyor ya? Allah Allah. Ulan çıldırtacak beni. Ben böyle... Lan oğlum siz de gelin, tutuklayacaksanız tutuklayın beni. Allah Allah. Ulan var ya. Ulan. Ulan bu it yüzünden kızdan ayrıldım resmen. Kız beni yanlış anladı. Sanki hırsızmışım gibi. Yani gerçi haklı lan. Hırsızım sonuçta. Araba çalıyorum ama ya bu iyi bir amaç içindi. Sonuçta abisini delirtmişti. Beni de delirtmişti ya. Hak etti oğlum bu herif. Bu M üç benim hakkım. Ateş! Ateş kardeşim. Hapşa! Ateş! Bana duyduklarımın doğru olduğunu söyleme. Ateş! Sen... Sen sakın Hakan Bey'in arabasını çaldığını söyleme. Ha? Berk, senin yatakta olman lazım değil mi lan? Hala hapşırıyorsun. Ne işin var oğlum burada? Hakan mı? Bu lavuğun adı Hakan mı lan? Evet Ateş, evet. Hakan. Hakan hem de Kuzuzade. Hakan'ın babasının kim olduğunu biliyor musun Ateş? He biliyorum. Dangalan teki. Az önce benim arabayı aldırmaya çalıştı. Beni de paket ettirmeye kendisi paket oldu. Aradım Faruk abi, çekti ayarı. Oğlum bunlardan korkmaya gerek yok. Tıraş lan bunlar. Kardeşim senin o tıraş dediğin aile var ya, bizim çaldığımız arabaları sattığımız aile. Ateş bu herifin arabasını çalarak benim hayatımı, kariyerimi, her şeyimi riske soktu. Şayet bu arabanın anahtarını Hakan Bey'e geri vermezsen bir daha çaldığımız arabaları bizden alacak çeteyi bulamayız. Ney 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 ney? Bir dakika bir dakika. Sen çaldığın arabaları bu zibidinin babasına mı satıyorsun? Ateş, Hakan Bey'le düzgün konuşsan iyi olur. O hem benim oturduğum evin yöneticisinin oğlu hem de bizim işimizin patronu. Ateş, bak Büşra'ya yeni ev aldık. Onun kredisine girdik. Ben kazandığım bütün parayı oraya gömdüm. Şayet sen bu arabanın anahtarını Hakan Bey'e geri vermezsen bundan sonra bize değil araba, simit bile sattırmazlar bu şehirde. Kardeşim yapma. Özür dile, Hakan Bey'e arabasını geri ver. Ney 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 ney? Özür dileyip Hakan Bey'e arabasını mı vereyim? Ya gördün mü Ateş kardeş? Filden büyük fil avcısı varmış. Ya öyle benim babamı ezersen ben de seni ezerim. Ulan Allah'ın yamuk fönlüsü. Ulan senin...
Araba satmak için illa anahtarı vereceğiz yani. Maalesef kardeşim. Biliyorum gururuna dokunuyor ama başka çaresi yok. Arabanın anahtarını vermek zorundasın. Babası özellikle belirtti. M üçün anahtarı olmazsa sizi kaybederim Berk dedi. M üçün anahtarını oğluma geri verin dedi. Ya demek M üçün anahtarını ver yoksa olmaz dedi ha. Eyvallah. O zaman verelim. Buyur Hakan Bey, anahtarını vereyim. Çaldığım için özür dilerim. Ha şöyle. Yutamayacağın lokmayı görünce böyle R yaparsın. Hadi affettim seni. Küçük hırsız seni. Bir daha görmeyeyim. Hadi. Herkesin de arabası çalınmaz öyle yani. Sağ ol Berk. Babama sadık bir köpek olduğunu kanıtladı. Aman estağfurullah Hakan Bey. Olur mu öyle şey? Tabii ki de babanıza sadığım. Siz Ateş'in kusuruna bakmayın. O da normalde sadıktır. Böyle şeyler yapmaz. Ya bakın gelin ben size özel bir durumu anlatayım yani. Ateş bayağı bildiğiniz sıkıntılı bir dönem geçirdi. Kız arkadaşını falan kaybetti de. Ya demek öyle. Ama senin kardeşinle de takılıyor yani Berk. Şş, sevgili gibi. Ay yok yok, onlar sevgili değildir. Ben Ateş'e güvenirim. Kardeşim gibi güvenirim. O öyle şeyler yapmaz. Arkadaşının, kankasının kız kardeşine yürümez. Vallahi benden uyarması. Yani sonra duymadım görmedim olmasın. Yani bu otoparkta ikidir karşılaştım. Benim yerime de çöktüler. Yani benim yerime neyse de kardeşine çökerse sıkıntı. Neyse Berk'cim, aferin. Uslu bir köpek oldun ve sahibini hatırladın. Ben müsaadenle gideyim çünkü yapacak işlerim var. O, o ne lan? Berk, o elindeki ne o çocuğun? Ateş, o benzin bidonu ne lan? Ne olacak Berk? Bildiğin benzin bidonu. Bunun babası anahtarı teslim et demişti değil mi? E ben de anahtarı teslim ettim. Lakin arabayı sağlam teslim et demedi. Şöyle etrafı turlayalım. Dur dur. Sen de yanarsın kardeşim, sen de yanarsın ha. Manyak mısın lan? Manyağım lan manyak. Ulan oğlum. Kimse bana artistlik yapamaz. Kimse bana emir veremez. Berk, senin kaçmana gerek yoktu. Arabayı istiyorsun ha? Al sana araba. Ateş yapma. Yaptım gitti Berk. Yaptım gitti. Madem arabayı istiyor, arabayı alacak. Ama orada. Lan Ateş, manyak mısın oğlum sen? Manyak mısın? Ne yaptın? Ne yapayım Berk? Ne yapayım? Arabayı yaktım. Sonuçta babası anahtarı getir demişti değil mi? E Hakan kardeş, anahtarı getirdim. Var mı bir problem? Psikopat mısın lan sen? Ne yaptın? Araba yanıyor. Yanabilir kardeşim, yanabilir. Hatta patlaya da...
Yani patladı. Üzülme be kardeşim, üzülme. Böyle bir araba ihtiyacın varsa belki de bana söyle, ben sana ücreti mukabilinde çalarım. Hadi eyvallah. Ha bu arada Berk, geçmiş olsun kardeşim. Bal üstünde reçel bugünlerde geçer. Fazla takılma. Hadi eyvallah.
Manyak lan senin bu arkadaşın. Manyak. Aa, arabayı yaktı. Arabayı yaktı. Berk oğlum. Hasta lan bu.
Lan Ateş oğlum sen nasıl bir psikopatsın? Lan bizi öldürttüreceksin galiba. Hakan Bey kusura bakmayın, ben böyle yapacağını bilmiyordum.
O- oğlum sen ne biçim manyaklarla birliktesin? Berk, ee, bu olayı unutalım kardeşim. Ee, ateşte ne yapıyorsanız yapmaya devam edin. Bir, bir tane M üçtür yani sonuçta. Ee, ben ben gidiyorum. Ha, Hakan Bey. Hakan Bey özür. Ulan Ateş. Ulan yine yaptığın yapacağını. Harbiden isminin hakkını verdi. Arabayı ateşle yaktı. Oğlum psikopat lan bu. Psikopat. Ne oldu da arabayı yakmaya karar verdi? Usluca anahtarı verip devam etseydi ya. Ne yaptı lan bu böyle? Ne yaptı?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Ateş'in hayatında harbiden ateş... Ne yapıyorsun lan Ateş? Harbiden ateşli bir bölümü geride bıraktık. Gördüğünüz gibi bugün Ateş sonunda acayip sinirlendi ve o hadsiz çocuktan intikamını aldı. Gördüğünüz gibi Hakan denilen çocuk resmen hayatının şokuna uğradı. Ateş gerçek yüzünü gösterdi. Resmen dişlerini ona doğru doğrulttu ve Hakan acayip bir şekilde tırstı. Ateş B M W'yi bildiğiniz ateşe verdi ve öylece terk edip gitti. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bundan sonra neler olacak? Malum Büşra da Ateş'ten ayrıldı. Ateş bundan sonra neler yapacak? Sanki gözünü karartmış gibi, yoksa C I A'ye doğru kayacak mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Aha! Lan! Çocuklar! Gördüm gördüm gördüm. Kalk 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 lan! Kalk! Roket atıyorlar, roket! T C askeri! T C askeri! Lan oğlum roket atıyorlar! Dikkat! Hop! Ulan son anda sıyırdım. Çocuklar! Kaldır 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 kaldır. Oğlum geliyorlar lan, geliyorlar. Allah kahretmesin. Roket atıyorlar. Oğlum turboya basmak zorunda kaldım. Aa baksanıza. Roket diyorlar. Çocuklar dikkat edin. Dikkat. Oğlum acayip roket atıyorlar lan. Dikkatli olun. Şerefsizlerin yuvasını bulduk. Bulduk. Ulan! Size şimdi gününüzü göstereceğim. Dikkatli olun, dikkatli olun, dikkatli olun. Aşağı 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 aşağı. Sabit hareket etmememiz lazım. Dikkatli olmalıyız, dikkatli. First person'a geçeceğim arkadaşlar çünkü böyle daha iyi. Aa, roket atarsınız ha. Alay, aa tarıyorlar, tarıyorlar, tarıyorlar. Dön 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 dön.